Trabzon'un eşsiz doğasından herkese merhaba. Ben Tunalar Ford Bayi'nden satış danışmanı Süleyman Atasoy. Bugün modern duruşu ve etkileyici tarzı ile kendisinden söz ettirmeyi başaran FordPuma ile birlikteyiz. Puma aracımızda dinamik LED ön farlar, aktif ön ızgara, 18 inç alüminyum alaşımlı estilan jantlar mevcuttur. Anahtarsız giriş özelliğini de sizlere göstererek aracımızın içine geçelim. Dilerseniz aracımızın şerit takip ve adaptif hız kontrol sistemini birlikte deneyimleyelim. Aracımızın adaptif hız kontrol ve şerit takip sistemini aktif ederek sürüş konforumuzu arttırabiliriz. Yalnızca birkaç özelliğinden bahsettiğimiz FordPuma aracımızla ilgili daha fazla bilgi almak ve test sürüşüne çıkmak için sizleri Tunalar Ford Plaza'ya bekleriz.